Bugün salı. Şuradan başlıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Ama hep sürmeli ve kara şirin yiyor. Yani olmuyor böyle. Çok ayıp ama. Gel. Al, al, kimse yok. Al salkım kısmı. Salkım kısmı. Al salkım kısmı. Yani bak hep sürmeli, kara şirin hep siz yiyorsunuz. Olmuyor ama böyle ya. Bak sürmeli gene oturdu tek başına yiyor ve diğerlerine yedirmiyor. Çok ayıp sürmeli yaptın. Burayı da zaten kara şirin yiyor. Bu salkım kızcağız. Al salkım kızım. Sana bir daha deneyelim. Al bakalım. Al, döktüm hepsini. Evet. Gene aynı. Salkım sen bir yere gitme kızım. Tamam mı salkım kızım? Ben sana kaşık kaşık vereceğim. Tamam mı? Çok teşekkür ediyorum can dostu hanımefendiye. Bize vermiş olduğu mama ve konserveler için. Kışın iyi oluyor karlı ortamda. Soğuklarda, konservede. Mamanın üstüne döküyorum. Öyle güzelce yiyorlar. Çok teşekkür ediyorum can dostu hanımefendiye. Kocabaş gelin. Eksikler var. Gel buraya değerli. Onları da bekliyorum hala. Sabah çok soğuktu. Şimdi güneş olunca birazcık daha iyi. Sabah hem kar yağıyordu hem de kapalıydı hava. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Yiyin arkadaşlar. Doyurun karnınızı. Can dostu ablanıza teşekkür edersiniz. Değil mi Sürmeli? Bu arkadaşlarımızın hepsi büyük. Hepsi beş altı yaşın üstünde. Burada küçük hiç yok. Tarçın gel. Tarçın gel kızım. Afiyet bal şeker olsun Sürmeli. Sana da kara şirincim.